Herkese merhaba. Bu videoda String kütüphanesinin başka özelliği olan codePointCount metodunun ne işe yaradığını göreceğiz. CodePointCount bir dizi içerisinde belirtilen iki indis pozisyonu arasındaki Unicode karakterlerin sayısını geri döndürür. Bu arada bir önceki videoda söylediğimiz gibi, hatta bir önceki iki videoda söylediğimiz gibi her karakterin bir Unicode değeri vardı. Unicode'un ne olduğunu bilmeyenler internetten açıp bakabilir demiştik. Her karakterin bir Unicode değeri vardı. Boşluğun Unicode değeri mesela 32 idi. Ben buraya 1 ile 10. indisleri yazdığımda 1 ile 10. indis aralığındaki Unicode karakterlerin sayısını geri döndürecek. Yalnız burada 1'i dahil etmeyip 10'u dahil ediyor. Burada M 0. indis, U 1. indis. U'yu almayarak saymaya başlayalım. 10. indis A'ya denk geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tam 9 adet 1 ile 10 arasında tam 9 adet Unicode karakter varmış. Kodu çalıştırıyorum. Ekrana 9'u yazdı. Buraya eğer 4 deyip 4'ü dahil etmeyip 8'i dahil ettiğimde 4 ile 8 arasında 4 var. Burada işte 0, 1, 2, 3, 4. İ'yi dahil etmeden saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4. Burada O harfi 8. pozisyona denk geliyor. Yani i'yi almadan saydığımda tam 4 adet Unicode karakterin olduğunu görüyoruz.